Gönderilen I ışını yansıma ve kırılmalardan sonra sistemi nasıl terk edeceği sorulmaktadır. I ışınımız ince kenarlı merceğe odak noktasından gönderilen bir ışın. Odak noktasından gönderilen ışın kırıldıktan sonra asal eksene paralel olarak yoluna devam edecek. İkinci merceğe gelen ışın ise asal eksene paralel gelen bir ışındır. İnce kenarlı mercek ışını toplayacak, kırıldıktan sonra odak noktasından geçecek. Buradaki mesafe odak noktası kadardır. Tüpsek aynamıza gelen ışın ise yansıma kuralına uyarak tepe noktasına gelen ışınımız eşit açı yaparak geri yansıyacaktır. Devamında tekrar ince kenarlı merceğe gelen ışın odak noktasından geldiği için paralel gidecektir. Bu paralel gelen ışın ise ince kenarlı mercekten en son odaktan geçecek şekilde kırılacaktır. Burada şıklarımıza baktığımız zaman C şıkkında bunu görüyoruz. Doğru cevap C seçeneğidir.